Evet arkadaşlar, bamya ekeceğimiz yeri kıştan sürmüştük, aktarmıştık bir sefer. Şimdi Nisan'ın 28'i bugün. Gördüğünüz gibi ben buraya diskora çektim. Topraktaki otların ölmesi için. Şimdi tarlamızı tekrardan ekmek için çok derin değil, yüzeysel bir pulluk çekeceğiz. Süreceğiz tabiri caizse. Babam şimdi sınırı ayırıyor orada. Ondan sonra tarlamızı sürme işlemine geçeceğiz. İlk sürümümüz derin olmuştu. Bu sürümümüz fazla derin yapmayacağız. Traktörümüz McCormick c80 max. Pulluklarımız Alpler 4'lü 12 numara. Pulluklarımızı sonuna kadar salmayacağız. Bıçakları kapatsa yeter. Çünkü kış öncesi aktardığımız için şimdi o kadar derin sürmeye gerek yok. Evet, yerimiz burası.
Bazı videolarda çift sürme işlemi yapılırken pulluktan toprak akıyor. Bizim toprağımız et toprak olduğu için o şekilde bir görüntü oluşmaz. Gördüğünüz gibi bu şekilde sürüm işlemimiz devam edecek. Bu şekilde tarlamızın sürme işlemini yaptıktan sonra ekme işlemine bir adım daha yaklaşmış olacağız. Önceki tarla hazırlıklarında dediğim gibi bir önceki sürüm videosunu izlerseniz hayvan gübresi çekmiştik tarlamıza. Gene şöyle göstereyim. Pek belli olmuyor ama şu siyahlıklar hayvan gübresi. Tarlamızı doğal olarak sürüp hazırlayıp fidelerimizi ekme aşamasına getireceğiz. Sürüm işlemimiz bu şekilde devam ediyor.
Dediğim gibi tarla hazırlığında varsa ki imkanınız eğer hayvan gübresi sererseniz tarlaya sürme işleminden önce bayağı bir faydası oluyor. Suni gübre ihtiyacını bir nebze de olsa ortadan kaldırıyor.